Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi e, üslü ifadelerde çıkmış bir tane soru çözmüştük. Şimdi de e, iki bin yirmi L G S'de çıkmış kareköklü ifadeler sorusunu çözeceğiz. Ee, videoya başlamadan önce e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. L G S odaklı sorular, e, tamamıyla L G S sınavına yönelik sorular çözeceğiz. Hemen gelin soruya bakalım. Aşağıda dört farklı renkteki kartların her birinden üçer adet verilmiştir. Aynı renkteki kartların üzerinde aynı kareköklü ifade yazmaktadır. İşte üç tane mavi, üç kırmızı, üç yeşil, üç tane turuncu kart vermiş. Eymen bu kartlardan seçerek üstlerinde yazan kareköklü ifadeleri topladığında bir doğal sayı elde ediyormuş. Buna göre Eymen en fazla kaç kart seçmiştir? Şimdi burada ilk yapacağımız şey ne? Öncelikle bu içinde yazan kareköklü ifadenin e, şu şekilde kareköklü ifade burada ne yazıyor? dokuz bölü yüz değil mi? Bunu ondalıklı ifadeye çevirdiğimiz zaman. Şimdi bu kareköklü ifade dışarı ne diye çıkar? sıfır virgül üç diye, doğru mu? Aynı mantıkla burası da yirmi beş bölü yüz sıfır virgül beş diye çıkacak kareköklü ifadenin dışına. Burada sıfır virgül altmış dört var. altmış dört bölü yüz şeklinde kareköklü ifade yazdığımız zaman e, ikisinin de karesi burası sekiz bölü on yani sıfır virgül sekiz çıkacaktır. Şu içindeki ifade. Burası da bir virgül kırk dört. yüz kırk dört bölü yüz. E, bunların karesi on iki bölü on olduğu için on iki bölü on da bir virgül iki çıkacaktır. Yani bir kartın üstündeki değer bir virgül iki. Bir kırmızı kartın üstündeki değer sıfır virgül beş, mavi kartın üstündeki değer sıfır virgül üç, yeşil kartın üstündeki değer sıfır virgül sekizmiş. Şimdi buna göre Eymen en fazla kaç kart seçmiştir diyor ya. En fazla dediği için şimdi birer birer e, toplayıp çıkarıp falan bir şeyler uğraşmayacağız. Ne yapacağız? Hepsinin en fazla dediği için her birinden de üç kart olduğu için ben bunların her birinin üç, üç ile çarpacağım. üç kart olduğu için her birinde sonra toplayalım. Ondan sonra e, tam sayı doğal sayı istiyor ya, doğal sayı olacak değeri kendimiz bulalım. Şimdi burada sıfır virgül üç var. üç tane kart var. üç ile çarparsam burası sıfır virgül üç çarpı üç eşittir sıfır virgül dokuza. sıfır virgül beşi üç ile çarparsam bir virgül beş. bir virgül ikiyi üç ile çarparsam üç virgül altı. sıfır virgül üç ile çarparsam. sıfır virgül üç ile çarparsam sıfır virgül sekizi iki virgül dört çıkacaktır arkadaşlar. E şimdi ben bunların hepsini toplarsam sıfır virgül dokuz, bir virgül beş, iki virgül dört, üç virgül altı. Buradan senin de gördüğün üzere şuradan on bir tane daha geliyor buraya. Şuradan da ondan bir tane daha geliyor. Şurası dört. Virgül kısmına beş, altı. iki de yandan geliyordu on olduğu için sekiz virgül dört olmuş oluyor. Bak en fazla dediği için ben düşünüyorum ki bütün kartlarını alayım. Bütün kartlarını aldığım zaman toplam ne geliyormuş? sekiz virgül dört geliyormuş kareköklü ifadelerden. E şimdi buradan benim belli bir değer çıkarmam lazım ki doğal sayıyı elde edeyim. Şimdi buradan düşün. Şurada sıfır virgül üç var ya da üç ile çarptığın zaman sıfır virgül dokuz. sekiz virgül dörtten bir e, virgüllü sayı çıkarman gerekiyor ki bunu doğal sayı yapman lazım.
Şimdi sekiz sayısı doğal sayı olur ama burada sekiz virgül dört var. sıfır virgül dört çıkarsam olur ama sıfır virgül dörtlük bir e, durum var mı burada? Hayır, yok. E, aynı şekilde sekiz virgül dörtten bir virgül dört çıkarsam yine olur ama bir virgül dörtlük bir ifade de yok. E, ne yapacağım o zaman ben buradan? iki virgül dörtlük ifade çıkarırsam altıya eşit olmaz mı? Evet. Peki burada iki virgül dörtlük ifadeyi nerede ulaşabilirim? Sen biliyorsun. En fazla istediği için şuradan iki kartla iki ile çarptığım zaman bunun iki kartı iki virgül dört etmez mi? Evet, bir kartı bir virgül iki, üç tanesi üç virgül altı. Ben bunu iki ile iki kartını alırsam ne olur? iki virgül dört. E, iki virgül dördü çıkarırsam sonuç ne olmuş oluyor? altı olmuş oluyor. altı bir doğal sayı mı? Evet, altı bir doğal sayı. O zaman ben her birinde kaç kart vardı? üç kart vardı değil mi? üç, altı, dokuz, on iki. Ben on iki kart aldım. Sonra da iki tane şu turuncu karttan bir virgül iki idi ya. iki tane aldım doğal sayı olması için. Sonuç ne olmuştu? Toplam kaç kart kullanmışım? on tane kart kullanmışım. Bak en fazla dediği için e, bu iki virgül dördü e, iki ile çarparak bunu aldım iki virgül dört olarak. Yoksa burada üç tane çarpı e, iki virgül dört de vardı yeşilli. Ama en fazla dediği için turuncuyu aldım ki e, yeşilden bir tane daha kart fazla almış oluyor toplamdan. O yüzden sonuç on iki eksi ikiden e, on çıkmış oldu arkadaşlar. Bu kareköklü ifadenin e, sorunun cevabı da. Bir sonraki videoda da yine çıkmış soru olarak konu konu devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.